Bugün de gene kuru sıkı tabancalarla uğraşıyoruz. Bugünkü modelimiz Zoraki'nin dokuz yüz on yedi T modeli. Tabancamız Glock on dokuzlara oldukça benzeyen bir tabanca olmakla beraber sizlere, e, siyah, füme, mat krom ve parlak krom olmak üzere dört ayrı boya ve renk kaplama seçeneğiyle sizlere takdim edilir. Polimer gövde bir tabancadır ve ayrıca ele çok güzel oturan ergonomik dizaynı ile gerçekten rahat kullanılan bir tabancadır. Özellikle kaliteli fişeklerle gene birkaç bin fişeği rahatlıkla ve problemsiz bir şekilde atmanızı sağlayacak. Ayrıca çok da sağlam bir tabancadır. Özellikle, e, satışında gördüğümüz kadarıyla bizim en az hani başımızın ağrımasına neden olan ayrıca modeldir. Bu nedenle Zoraki'leri ben videolarda olsun, satışta olsun hep karşınıza daha rahat çıkartmışımdır. Çünkü inanarak sattığım bir ses tabancasıdır. Şimdi ayrıca bir de mesela özellikle bazı kullanıcılar ve genç kardeşlerimiz sorarlar, ey Yüksel abi tamam eyvallah da biz bu tabancaları temizlemiyoruz. Pek çok arkadaş tarif etmiyor veya biz unutuyoruz. Bakınız hemen kısaca şimdi şu konuya da bir girelim. Şimdi önceki tabancalarımızda şu kısımlarda açmamızı sağlayan, e, malzemeler vardı ama kapak takımını geride bırakmamız gerekiyordu. Bu tabancanın açması aslında gayet basittir. Bakınız. Sadece şarjörünü çıkartıyorsunuz. Ardından bir kontrol ediyorsunuz, e, fişek yatağını. Ardından tetiği bir çekiyorsunuz. Horozu boş düşürüyorsunuz. Ardından yaptığınız şey şu. Şurada bir kısım var. Dikkat ediyor musunuz? Bunu aşağı doğru çekiyorsunuz. Gördünüz mü? Bu geldi. Ardından tek yaptığınız şey. Geriye çek, yukarı kaldır ve sök. Şimdi bunu buradan alıyorum. Şuradan hemen bir milin içine yerleştireyim. Şimdi bakınız dostlar, tabancanın temizlenecek yerleri zaten bellidir. Şu kısımlar. Bunu e, kaliteli makine yağıyla veya sprey silah temizleme yağlarıyla temizliyorsunuz. Kutusunun içerisinden bir tane fırça çıkar. Bir miktar fırçalar, ardından yağlı bir bezle yatağın içini bir temizler, ardından kurularsınız. Kapağın içini de gene aynı şekilde siler, güzelce temizleyip aynı şekilde bakın buradan tutar, sürer. Gene tam geride alt gövdeye yaslayıp sürüyorsunuz. Bunu buradan yukarı doğru bastırdığınızda tık diye bir ses geldi. Tabancamız artık kullanma hazırdır. Şimdi dostlar bakınız. E, tipik uyarımız. Öncelikle bazı gençler hep sorarlar, Yüksel abi ucundaki turuncu parça çıkmıyor mu? Bakınız bu turuncu parçayı yerinden sökerseniz tabancanız yeterli gaz basıncını yaratamayabilir. Haliyle düzgün çalışmayacaktır bir. İkincisi, en önemlisi, bazı gençler bunların Bu uçlarındaki bu turuncu rengi boyamak veya sökmek isterler. Bakınız dostlar, bu e, turuncu renk tabancanın kuru sıkı olduğu belli olsun diyedir. Zaten pek çok kişinin elinde bir Glock on dokuz olması ihtimali düşüktür. Sizin elinizdeki tabancanın da bir Glock on dokuz olması ihtimali düşüktür. Ama bazıları özellikle gürültü yapmaktan fazla ayrıca korkutmak veya caydırıcılık amacıyla da yanında taşımak istemekte olduğu için çok genç bir hatadır. Karşınızdaki kötü adam eğer bu turuncu halka eğer burada yoksa doğrulttuğunuz zaman eğer size karşı silah kullanırsa ama görmedim hakim bey dediği an itibariyle işler değişebilir. Başınız derde girebilir. En önemlisi büyük ihtimalle canınız yanabilir. Bu yüzden bu turuncu rengi kesinlikle kazımayınız veya siyaha boyamayınız. Tabancalarınızı üzerinize taşımayın. Çünkü bu tabancalar yasal olarak kutusunda taşınır, faturasıyla beraber. Bu nedenle dostlar tabancanızı kutusunda taşıyın, faturasıyla beraber düğüne gidin, ardından kullanın ve ardından kutusuna koyup faturasıyla beraber evinize götürün. Aksi takdirde gene başınız ağrıyacaktır. Kısacası bunlar çok genç hatalar. Diyerek bakınız tabancamızın teknik özelliklerini size tarif ettik. Sökmesini, takmasını, temizlemesini gösterdik. Özellikle güvenlik anlamında kesinlikle yapmamız gereken tarifleri yaptık. Tabancalarınızda <clears throat> bu üzerinde dokuz milimetre pak yazan e, kuru sıkı fişekler.
Evet.
Kısacası dokuz milimetre pak yazan fişekler atılır. Kaliteli fişekler kullanmanız durumunda birkaç bin fişeği gayet problemsiz bir şekilde atabileceğiniz, ayrıca kalitesiyle ve sesiyle tanınan bir tabanca markasıdır dostlarım. Evet, şimdi <clears throat> burası bir iş yeri. Bu videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet gençler, hem bu güzel tabanca hakkında sizleri bilgilendirdik hem de özellikle gene gençlik hataları yapmamanız yolunda gene uyardım diyerek bu videoyu yüksek müsaadenizle burada bitirmek istiyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdiden e, kazasız belasız günler, ebedi dostluklar dilerim. Hoşça kalın. Esen kalın.